Herkese selamlar dostlar. Artık dijital bir çağda yaşadığımızın en büyük ispatlarından birisi de popüler paylaşım uygulaması Instagram'a Bilgi Teknolojileri Kurumu yani B T K kararıyla iki Ağustos itibariyle Türkiye'de erişim sınırlaması getirilmesiyle ortalığın karışması oldu. Bu konuda endişelenen dostlara öncelikle şunu söylemek istiyorum, merak etmeyin, açılacak. Yararlı veya zararlı gibi Instagram'ı öven veya yeren bir tartışmayı çok anlamsız buluyorum öncelikle. Böyle bir sosyal medya platformu var ve başta resmi devlet kurumları olmak üzere küçük bir azınlık harici herkesin orada bir hesabı var. Çok yüksek hacimli ticaret sitelerinden tutun, konser ve etkinlik tanıtımları ve aklınıza ne gelirse Instagram üzerinden pazarlanıyor veya tanıtılıyor. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Emre Ekmekçi de Instagram'ın kapatılmasının e-ticarete olan zarar maliyetinin ise bir nokta dokuz milyar T L gibi devasa bir boyutta olduğunu söyledi. Zaten devlet de çıkarttığı yasalarla e-ticareti destekliyor ve ciddi oranda da bir vergi geliri sahibi oluyor. Özellikle devlette tasarruf tedbirlerinin konuşulduğu son günlerdeki kötü giden ekonomik şartları da düşündüğünüzde bu orandaki bir kaybı feda etmek pek olası değil. Ayrıca geçimini e-ticaret üzerinden sağlayan yüz binlerce küçük işletmeciyi de düşünürseniz bunların işini kaybetmesi faciayla sonuçlanır ve bu yıkımı kimse üstlenmek istemez dostlar. Ben buradan yok Kuzey Kore, yok Rusya gibi aslında bizimle hiç alakası olmayan detaylara girmeyi de anlamsız buluyorum. Hepsinden öte Meta'nın yani Instagram ve Facebook'un sahibi olan şirketin büyük hissedarının BlackRock olduğunu da belirtmek istiyorum. Bilmeyenler BlackRock'ın ne olduğunu Google'da arasın lütfen. Emin olun hem Meta hem de devlet kısa bir süre içerisinde anlaştığını duyurarak bu krizi sonlandıracak ve Instagram engeli kaldırılacak. Hiç içinizi karartmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.